Merhaba, hoş geldiniz. Balinalar denizin içinde yaşarlar ve çıkardıkları ses dalgalarıyla kilometrelerce uzaklıktan birbirleriyle iletişim kurarlar. Çünkü ses dalgaları suyun içerisinde havadan kolay yayılır. İnsanlar ise havanın içinde yaşarlar. İnsan ne kadar sesli konuşursa konuşsun, bağırırsa bağırsın, havada sesini uzak mesafelere balinalar gibi duyuramaz. İnsan kabaca 100 yıl kadar önce binlerce kilometrelik mesafede iletişim kurmanın yolunu öğrendi. Okyanus üzerindeki ilk iletişim ise bu keşiften sonra gerçekleşti. Peki okyanus üzerindeki ilk iletişim ne zaman yapıldı ve neden kullanıldı? Gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. İnsan uzun mesafeli iletişim sisteminde ışık dalgalarını kullanır. Işık dalgaları uzun olduğunda bunlara radyo dalgası deriz. Tarihte bu teknolojinin ilk önemli kullanım alanı denizde haberleşmeydi. Bildiğiniz gibi özellikle açık denizler ve okyanuslar uçsuz bucaksız sanki sonsuzluğa gidiyormuş gibidir. Bu sularda çok sayıda yolcu, ticaret, savaş gemisi gibi gemiler vardır. Bu gemiler kimi zaman okyanus ve denizlerde çıkan ani fırtınalar gibi olaylarda batma tehlikesi geçirebilir, zor anlar yaşayabilir. İşte bu yüzden radyo dalgaları denizdeki gemilerin haberleşmesi ve gerektiğinde birbirine yardım edebilmesi için kullanılmıştır. Titanic yolcu gemisi 10 Nisan 1912 tarihinde İngiltere'nin Southampton limanından ilk seferine çıktı. Yolculuk Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrineydi. Titanic yapıldığı dönemin en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. 14 Nisan 1912 akşamı Titanic karşısına çıkan buzdağına çarptı ve batmaya başladı. Okyanusun ortasında batmakta olan Titanic, civardaki gemilerin yardıma gelebilmesi için radyo dalgalarıyla yardım çağrısı yapmaya başladı. Bu çağrı okyanus üzerinde yapılan tarihteki ilk iletişimdi. Titanic'in gönderdiği radyo dalgaları yüzlerce kilometre uzaklıktaki Karpatya, Baltik, Olimpik gibi pek çok gemi tarafından tespit edildi. Bu gemiler bizzat olay yerinde olmasa da Titanic'in an ve an batmakta olduğunu öğrendi. Titanic'in 1912 yılında buzdağına çarpması ve batması sayesinde insanlar okyanus üzerinde ilk kez iletişim kurdu. Bu olayla birlikte radyo teknolojisi gemiciliği sonsuza dek değiştirdi.
Okyanus ötesi ilk radyo sinyali ise Titanic buzdağına çarpmadan 10 yıl kadar önce gönderilmişti. O gece karanlıkta ilerleyen radyo dalgaları sayesinde civardaki gemiler Titanic'in batmakta olduğunu öğrendi ve yardıma gidebildi. Titanic battıktan saatler sonra kaza yerine gelen Karpatya gemisi filikalarda yardım bekleyen insanları kurtardı. Eğer Titanic 1912 yılında değil de 20-30 yıl kadar önce buzdağına çarpmış ve batmış olsaydı radyo teknolojisi henüz gelişmemiş olduğu için yardım çağrısı yapamayacaktı. Dolayısıyla civardaki gemiler Titanic'in kaza yaptığını ve batmakta olduğunu öğrenememiş olacaktı ve bunun sonucu olarak da yardıma gitmeyecekti. Günler sonra Titanic'in kaybolduğu ortaya çıkacak, aramalar başlansa bile filikalarda yardım bekleyen insanlar muhtemelen bulunana kadar açlıktan ve susuzluktan ölmüş olacaktı ve sonuç olarak Titanic'ten hiç kimse kurtulamamış olacaktı. Titanic'in batışının meşhur olmasının bir sebebi ise Titanic'in kaza sonrasında radyo dalgası yayması ve radyo dalgalarının önemini göstermiş olmasıydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.